Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Onların, o münafıkların misali karanlıkta ateş yakan kimsenin hali gibidir. Derken, dirken, demek fiili Osmanlı Türkçesinde dimek fiilidir. Derken o ateş etrafını aydınlatınca Allah onların nurunu giderdi ve onları karanlıklar içinde görmez bir halde bıraktı. Onlar sağırdırlar, hakkı işitmezler. Dilsizdirler, hakkı söylemezler. Kördürler, hakikati görmezler. Bu yüzden onlar hakka dönemezler. Veya onların misali gökten boşalan ve kendisinde karanlıklar, gök gürültüsü ve şimşek bulunan bir yağmur tutulan kimseler hali gibidir. Yıldırımlardan dolayı ölüm korkusuyla parmaklarını kulaklarına tıkarlar. Halbuki Allah kafirleri ilim ve kudretiyle çepeçevre kuşatıcıdır. O şimşek nerede ise gözlerini, göz nurlarını kapıp alıverecek. Ne zaman onlara aydınlık verse onda onun ışığında yürürler. Onlara karanlık çöktüğü zaman ise oldukları yerde dikilip kalırlar. Halbuki Allah dileseydi elbette onların işitmelerini ve görmelerini giderirdi. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şu kısım devamını okuyacağız. Görüşürüz.